Etsin. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaratılışı hakkında birkaç rivayet okuyalım inşallah. Kâbül Ahbar Efendimiz'den rivayet edilmiş. Lemme aradallahu Teala en yahluka Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Ne zaman ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i yaratmayı murad etti Allah'ımız, emara Cibril en ye'tiyehu bit-tineti elleti hiye kalbul ardı ve bahauha ve nuruha. Evet, Allah-u Teala Cebrail Aleyhisselam'a emretti. Dünyaya in ve dünyadan Efendimizin yaratılacağı toprağı, çamuru al ki o yeryüzünün kalbi, en kıymetli ve nuru olan yer. Fehebita Cibril aleyhisselam fi melaiketil firdevs ve melaiketil rafi'al a'la. Rafi'al a'la ve evet Firdevs cennetinin melekleriyle beraber indi. Fekabada kabdete Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem min mevdi'i kabrihi şerif. Efendimizin şerefli kabrinden, kabrinin şu an olduğu yerden bir avuç toprak aldı Cebrail aleyhisselam. Ve hiye beydâun münira. Evet, böyle parıl parıl parlayan beyaz toprak aldı. Fe'ucinet bimâ'it tesnim fi ma'in enhâril cennet. Cennet nehirlerinden olan tesnim, cennette bir pınarın ismi. Onunla, onun suyuyla hamur yapıldı o toprak. Hatta sarat keddurretil beyda. Ta ki beyaz bir inci gibi oldu. Leha şu'aun azim. Böyle onun çok parlak bir ışığı vardı. Thumma tafet biha'l melaiketu havlel arşi vel kursi ve fis semavati vel ardı vel cibali vel bihar. Sonra melekler onu aldılar. Onunla beraber arşın arşı, kürsüyü, semavatı, yerleri, dağları, denizleri hepsini tavaf ettiler Efendimizle beraber. فَعَرَفَتِ الْمَلَائِكَةُ وَجَمِيعُ الْخَلْقِ Seyyidena Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle olunca bütün melekler ve bütün mahlukat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımış oldu ve fadlahu ve faziletini kable en ta'rife Adem aleyhisselam. Adem Aleyhisselam'dan önce hepsini yaptılar. Efendimizin faziletini anlamış oldular. Evet.